Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, çark yapacağız. Bu sefer bakalım hangi yarışmacıya gelecek. Bu arada şunu söyleyeyim. Cile Motor kardeşim sen elendin maalesef. E, dört oy aldım. Bir oy e, gözükmedi. Nedense Cem Yılmaz da. Cem Yılmaz burada mıydı? E, yok galiba. Neyse e, Cile Motor sen maalesef elendin arkadaşım. Yani bu arada e, Zoba T V Alper e, mücadelesini yapmazsa e, yarın mücadelenizi yapmazsanız ikiniz de gidersiniz. Yani şunu bilin. Oyalama falan yapıyoruz. E, biri konuşuyor. Geldim diyor abi. Ben tamam diyorum. Başlayın. Sonra diğeri konuşuyor. Diğerinden ses çıkmıyor. Yani hayır. Neyse şimdi iki, iki, e, iki yani dört tane yarışmacımız var savaşacak. Onları belirleyeceğiz. İlk yarışmacımız kim? Doğa Sever mi? Bekir Yete. Bu zor. Aynen. Aynen. Bekir Yete bu zor. Şimdi senin rakibini belirleyelim. Oo Akber. Bu zor ve Akber. Kesin Akber kazanır. Çünkü bu zorun şansı yok. Bizim maçımız e, yarın saat on yedide arkadaşlar. Şimdi yarın ikinci savaşacak kişileri belirleyeceğiz. Umarım yine diğerleri çıkmaz. Cile Parti geliyor. Doğa Sever aynen. Evet, o geldi. Doğa Sever Suban. Doğa Sever Beymut'tu ama Beymut e, üçüncü sezonda tekrar gelecek yani. O yüzden şimdi şöyle bir şey yapacağım. Belki çarpı dondu. Heh, şöyle döndürüyorum. Bakalım. Şey, Suban'ın rakibi. Bekir Yete bu olmasın ya. Anka mı? Anka ve Suban. Ha yok olmaz. Yani böyle bir şey kabul etmem. Yani tam çıkmazsa zaten e, Bekir lan. Oğlum ne şanslısın ya. E şanslısın pardon. Şanssız diyorum. Arkadaşım. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Çark be, bir benimle oynuyor. Doğa Sever Bey'im e, pardon e, Suvan'ın rakibi. Ya hadi bir gelmedi lan. Ha sonunda.
Anka. Evet, şimdi hesapladığıma göre e, Bekir Y T Buzor'un rakibi Akper'di ve e, Halil Akıncı'nın e, nasıl ya e, rakibi tam da olarak şuydu. E, pardon, de, sen değilsin. Doğa severdi yani. İşte şurada görünüyor. Şöyle. Neyse arkadaşlar, bu video kadar olsun. E, saat on yedide görüşmek üzere. Bu arada e, size sesleniyorum. Cile Parti ve e, bir dakika, Cile Parti miydi o? Ha yok lan. O, o da savaşmadı. E, Akper ve e, şey pardon Akper ve e, şey e, ismi nasıldı lan? Ha, Zobatev. E, arkadaşlar maçınızı yapın yoksa eğlenirsiniz ve e, Bekir Y T Buzor'da tur atlar yani. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Bir dakika görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.